Yeni bir günden herkese merhabalar. Kanalıma yeni gelenler için ben Dicle Sancak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendimi böyle bir değişik hissediyorum. Yani seçim öncesi diye mi bilmiyorum ama bir de malum gündeyim, sanırım o da etkiliyor biraz. Hani böyle ne giyerseniz olmaz, saçınızı ne kadar yaparsanız yapın bir türlü tutmaz. Tam da o havadayım. O yüzden şöyle gelişi güzel bir topuz yaptım. Bir tayt giydim ve üzerime de bir kolej ceket aldım. Havada mis gibi, bu havayı da değerlendirmek istiyorum. Bugünümü de evde geçirmek istemiyorum. Çünkü evde kaldıkça gerçekten kendimi depresyona bağlıyorum. Ve herkes haklı olarak stresli. Yarınımızın ne olacağını bilmiyoruz çünkü yarın seçim günü. Pazartesi günü nasıl bir güne uyanacağımızı hiç bilmiyoruz. Hangi parti olursa olsun artık tek istediğim güzel olanaklarla güzel ülkede yaşamak. Bütün kötü günleri geride bırakmak istiyorum. Dün de biraz Oğuzhan Uğur'un deprem özel programını izledim. Resmen altı Şubat'ı yaşıyormuş gibi hissettim. Hiçbir zaman unutmadım, hiçbir zaman da unutmayacağım. Zaten biliyorsunuz ki Mario da depremzede bir kedi. Ona baktıkça her zaman ama her zaman bunu hatırlayacağımı çok iyi biliyorum. Evet, yeni günlere uyanacağız. Evet, acımız dinecek ama geçecek mi? Asla. Ben bunları yaşıyorken oradaki insanlar neler yaşıyor bunu düşünemiyorum. Evet, hayatlarımıza devam ediyoruz ama nasıl devam ediyoruz? Nasıl bir vicdanla devam ediyoruz? İşte orasını bizden başka hiç kimse bilemez. Hepimizin psikolojisi bozuldu. Yaşayan, yaşamayan, sevdiğini kaybeden, kaybetmeyen. Öyle. Yani artık tek istediğim çok güzel günlere uyanmak. Umarım her şey hepimiz için çok çok güzel olur. Hadi gidelim o zaman. İlk başta Taksim'e uğramak istiyorum. Oradan böyle birkaç şeye bakacağım. Daha sonra Eminönü'ne gideceğim. Bu arada ablamla buluşuyorum ben. Ablam da iş çıkışı oraya gelecek. Muhtemelen iş çıkışı geldi diye o da resmi bir kıyafetle gelecek. Her anımı çekmeye çalışacağım. Ama bakalım, belki de gelişi güzel yaşamak isteyeceğim anımı. Öyle bugünü güzel değerlendirmek istiyorum. Çıkalım. Selam ver herkese. <laughs> Ne güzel çıkıyorsun. Ablamla buluştuk şimdi. Sesim inşallah geliyordur. Mikrofonu bu sefer yanıma aldım. İdris'e daha önceden söyledim mi bilmiyorum ama Taksim'de çalışıyor. Onun yanına giderim, bir mikrofonu taktırırım. Ama ondan önce bir H and M Home'a gideceğim. Çünkü H and M Home'da indirim varmış. Bir oraya bakınırım. Ondan sonra bir yemek yer, Eminönü'ne geçeriz. Ya bunlar şeye benzemiyor mu? Bilirsiniz mutlaka. Herkes paylaştı çünkü. Böyle Trendyol'da kedi şey vardı, mama kabı vardı. Herkes böyle sunumluk olarak kullanıyordu, ayaklı. Ona benziyor bu.
Böyle ikili bir sunumluk yapmışlar. Ya şunların rengi çok güzel değil mi Gül? Ben bunları bayağı beğeniyorum bu arada. Renkleri falan çok güzel. Rengi inşallah belli oluyordur. Böyle yeşil bir rengi var. Şunlar da yeni mi çıktı acaba? Şöyle bir sunumluk galiba. Şöyle bir şey. Ne kadarmış? yüz doksan lira. Özellikle şunun büyük tabakları için gelmiştim ama yine stok bulamadım. Şöyle bir şey var. Bunda stokları hemen bitiyor. Ne kadarmış bu? yüz doksan lira. Güzel duruyor aslında. Şu benim bir aklımda bulunsun. Bir de şunu almaya geldim. Stoğunu buldum sonunda bunu. Bunu alıyorum. Burası da H and M Member indirim reyonu. Şu yastık kılıflarından zaten almıştım ben. O yüzden burası benim ilgimi çekmiyor. Şunlardan da almıştım. Alacağım yok bunlardan. Ben alacağım. Instagram'da zaten H and M turu yaparken göstermiştim. Çok beğendiğimi bundan alacağım. Şunlardan da bayağı stok var. Ama şimdi Eminönü'ne gidiyorum. Oradan bakacağım bunları. Güzel yapan varsa onlardan alacağım. Bayağı bir muadili çıktı çünkü bunların. Şunları da aşırı beğeniyorum yalnız. Almamak için de kendimi çok zor tutuyorum. Bayağı güzel rengi falan. Şöyle göstereyim. Ve şunlar. Şunların rengi amber de belli oluyor mu bilmiyorum ya. İnşallah belli oluyordur. Belki şunlardan alabilirim. İki tane. Bunları da hiç beğenmezdim ama buralar bir beğenesim tuttu bunları. Şunların tabaklarını alacağım galiba Zara Home'dan. Çünkü burada daha pahalı. Cam kasenin bir de böyle beyaz desenlisi var. Bu da aynı fiyat galiba. Bakalım. Evet, bu da aynı fiyat, iki yüz seksen lira. Ama diğerini daha çok beğendim ben. Deseni daha belli ediyor. Şunlar da stokta bu arada. Peynir sunumlu yüz doksan lira. H and M'den çıktık şimdi, bayağı güzel şeyler aldım. Eve gidince de birlikte bakarız. Ablam da güzel şeyler aldı bu arada. Zaten benzer şeyler aldık, o yüzden onları artı olarak göstermeyeyim. Girdiğimde şöylelik oluyorum maalesef. Şimdi bir İdris'in yanına uğrayacağım. Uğramışken poşetleri de bırakacağım oraya. Çünkü bayağı gezeceğiz biz. Ben bu poşetlerle hayatta gezemem. O ayrı gidecek, ben ayrı gideceğim eve. Ama eve gidince bakarız birlikte. Poşeti bıraktım. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Ablam burgerda. Ben de bir ıslak hamburger alacağım şuradan da içeriden alayım. Taksim meşhur ıslak hamburgeri. Yemeyen yoktur diye düşünüyorum ama varsa eğer kesinlikle yiyin. Bunu yerken kesinlikle yanınızda bir naneli sakız falan bulundurun. Çünkü bayağı sarımsak kokuyor. Ama bunu güzelleştiren de zaten sarımsağı olduğu için şikayetçi değilim.
Ay o kadar yokuş çıktık. Normal Şarkan'a girecektik ama Şarkan kapanmış. Şunun tam karşısında da Sepetçi Baba var. Oraya bakacağız şimdi. Sepetçi Baba'da indirim varmış bu arada. Şunların... Bir saniye. Şunların yuvarlak olanını almaya geldim ama maalesef kalmamış. Kare olanı varmış. Bilmiyorum, belki kare alırım. Gerçi yuvarlak olanı daha güzel gibiydi ama. Şöyle üçlü set var. Normalde Trendyol'da altı yüz küsur bir şeydi. Burada da etiket fiyatı sekiz yüz yirmi beş ama beş yüz T L'ye geliyormuş. Sepetçi Baba'da bir şey bulamadım. Umduğum gibi de gezemedim aslında ama buralarda bir English Home Outlet vardı. Oraya girerim. Çok kalabalıktı. Çeker miyim bilmiyorum ama bir saniye çekmeye çalışacağım. Şöyle çarşaflar varmış. iki yüz yetmiş beşe düşmüş. Normalde beş yüz elli liraymış. Yani normal yerlerde de öyle aslında. Pikelerin fiyatları da şu şekilde. Şöyle de göstereyim. Şu var mesela yüz seksen T L'ye geliyor. Belki şunu alabilirim. Şunları da beğendim. doksan T L, bir de yüzde yirmi indirim olacak. Şu kavanozu bayağı sevdim bu arada. Fiyatı yüz elli T L. yüzde yirmi indirim olacak bir de. Zara Home'dan almamış olsaydım kesinlikle alırdım. Fiyatı çok çok iyi. Bunun bir de bir küçük boyu var. Şöyle. Bu da yüz on dört T L. yüzde yirmi indirim olacak bir de. Şunlar var. Şu seti de çok beğendim. beş yüz T L, dört yüz T L'ye geliyor.
Bir.
Bir de şunlar var. Böyle Paşabahçe'nin serisi bunlar. Bir alanı bir bedava. seksen T L mesela. İki tane seksen T L'ye geliyor. Artı bir de yüzde yirmi indirim var. Şunlar. Şunlar da seksen T L. Şu muydu altmış olan? Evet, şu altmış T L. Bir alanı bedava artı yüzde yirmi indirim. Şunlardan da şöyle bolca var. Fiyatı iki yüz T L, bir de yüzde yirmi indirim olacak herhalde. Yok, yüzde elli artı yüzde yirmi olur. Bunda indirim yok ama yüzde elli artı
Var, yüzde yirmi inecek.
sadece yüzde yirmi mi?
Evet, yüzde altmışa gelecek.
Anladım.
Sonunda eve geldim. Üstümü başımı bir değiştirdim. O kadar yorgundum ki yemek yapacak halim yoktu. Dışarıdan çiğ köfte istedik, onu yedik. Daha sonra İdris doyma isteği ıspanak yaptırdı. Şu an ıspanak pişiyor ama muhtemelen yemeyecek. Neyse, yarına yemeğim olmuş oldu en azından. Güzel bir çay demledim. Bu yorgunluğumu da televizyon karşısında bir çayla atmak istiyorum artık. Çok bir şey yapamadım. İhtiyacım olan şeyleri alamadım. Şarkı'na gidip kitap kutulardan ve dekoratif eşyaları almaktan yanaydım. Ama maalesef ki yetişemedim ona. Resmen şaftım kaymış ya. Kendimi tanıyamıyorum. Bu hafta benim doğum günü haftam. O yüzden bir an önce kendimi toparlamam lazım. Doğum günlerinde hem çok mutlu oluyorum hem de çok hüzünlü oluyorum. Muhtemelen bunu da hepiniz yaşıyorsunuzdur. Dudağımda da şöyle bir uçuk çıkardım. Bu uçuk o kadar kötü oldu ki şu an iyileşmiş hali bu, yavaş yavaş gidiyor. Ne kadar berbat bir şeymiş. Hayatımda sadece ikinci kez uçuk çıkardım. İlkinde bu kadar değildi ama. Mario'yu sürekli öpüp duruyorum ya, belki ondandır diye düşündüm ama bilmiyorum. Bileniniz varsa yazsın bana da. Şöyle bir ışığı da açayım. Evet, böyle daha iyi oldu. Aldıklarımın renkleri daha belirgin olur en azından. H and M'in şöyle ikili Amerikan servislerinden aldım. Rengi yeşil. Umarım belli oluyordur. Yapısı şu şekilde. Bunun fiyatı doksan T L. Gerçekten piyasaya göre en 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 uygun yer diyebilirim. Ve kalitesi falan da harika. Bende bunun krem rengi olanı da var. Bir de kahverengi olanını alacağım. Bugün baktığımda yoktu ama vardır herhalde bir yerlerde. Bulursam alırım. Şöyle bir peçete aldım. Görmüşken alayım dedim, yılbaşında kullanırım diye. Ben bunların yastık kılıfını da almıştım geçen indirimde. Onlarla birlikte sunum yaparım diye yılbaşında. Bir de şöyle bir peçete aldım. Bunu yeni gördüm. Daha önceden görmemiştim. Desenin renkleri falan çok güzel. Çok beğendim. O yüzden bundan da bir paket aldım. Hatta düşündüm keşke bundan iki paket alsaydım diye. Çünkü başka mağazalarda görmedim. Yeni ürün mü bilmiyorum. Muhtemelen yeni ürün değil. Neyse, gidersem bir paket daha alacağım. Çünkü çok beğendim rengini falan. Bir de şöyle dörtlü peçete yüzüklerinden aldım. Krem rengi olanından aldım ben. Bunun bir de siyah rengi var. Bunun fiyatı bu arada yüz doksan lira. Yani fiyatları söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama yine de en azından aklınızda fikir olması açısından şöyle söyleyeyim. Bunun fiyatı yüz doksan lira. Dörtlü. Bir de şöyle karabiberlik tuzluk aldım. Bunu uzun zamandır görüyordum. Alsam mı almasam mı diye düşünüyordum. Şöyle tutacağım sanırım. Şöyle görmüşken de birden alayım dedim. Beğeniyorum çünkü güzel duruyor. Bunun fiyatı da yüz doksan liraydı. Hatta açabilirsem açayım. Şöyle şu şekilde. Bu karabiberlik, bu da tuzluk. Güzel.
Gayet de şık duruyor. Bir de şöyle bir tabak aldım. Bunun fiyatı da yüz doksan liraydı. Bir iki kere stoklarda gördüm ben bunu online sitesinden. Çok çabuk bitti. Canlı da görünce böyle beğendim. Bir tane alayım dedim. Bunu da bu şekilde böyle kahvaltılarda ya da akşam yemeklerinde mezeler için falan kullanırım. Gayet güzel olur. Bir tane de şöyle yeşil yıldız şeklinde mini bir tabak aldım. Mini derken şöyle elimden hesaplayabilirsiniz. Bir karış gibi bir şey. Bunu da yine aynı şekilde yılbaşı zamanlarında, akşam yemeklerinde meze olarak ya da yılbaşı kahvaltılarında falan kullanırım diye aldım. Normal zamanda da kullanırım aslında ama böyle ne bileyim görünce yılbaşını anımsattı diye aldım bir tane. Aslında çok beğendim. Bir tane daha alabilirim bundan diye düşünüyorum. Bir tane de şöyle ahşap bir kutu aldım. Derinliği şu şekilde. Tezgahın üzerinde kullanırım diye düşündüm. Gayet güzel ve şık duruyor. Bunun fiyatı da yüz altmış T L'ydi. Bilmiyorum tuzluk olarak falan kullanır mıyım ama en kötü dekoratif olarak kullanırım tezgahın üzerinde. Bir tane de şöyle bir kahverengi kase aldım. Bu aslında dekoratif kase olarak geçiyor. Instagram'dan beni takip eden varsa H and M turunda bunu göstermiştim zaten. Çok da beğendiğimi dile getirmiştim. Ee, bu dekoratif kase olarak geçiyor ama ben bunu tabii salatalarda falan kullanacağım. Çünkü cam ve gıdaya uygun. O yüzden bir sorun teşkil etmez diye düşünüyorum. En kötü sıkılırsam da dekoratif olarak kullanmaya devam ederim. Muhtemelen şunu da görmüşsünüzdür Instagram'daki Reels'ımda. Bu da şöyle yeşil bir kase. Bunu zaten mağazada da göstermiştim. Bunun bir de beyazı vardı ama bu deseni daha çok belli ettiği için şöyle bir yeşil aldım. Böyle kendime salata yaptığımda falan bunu kullanırım. Benim aldıklarım bu kadarmış. Çayım da demlendi. Kamerayı da bugünlük burada kapatayım. Yarın seçime giderken de muhtemelen açarım. Ya da kahvaltı ederken başlarım. Yarın bir de anneler günü. Biz annemize anneler günü hediyesini bugünden aldık. Ama yarın seçim günü olduğu için ve annem birazcık uzakta oturduğu için yarın gidemiyoruz. Bugünden hediyesini verdik ve görüntülü aramak zorunda kaldık. Tabii ki de böyle kutlamak çok üzücü ama elden de başka hiçbir şey gelmiyor. O zaman kamerayı bugünlük kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Günaydın. Yeni bir günden herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir gün. Hem anneler günü hem de bugün seçim günü. Kamera mutfakta kaldığı için çekime yine mutfakta devam ediyorum. Biz de hazırlandık. Şimdi oy kullanmaya gidiyoruz. Biraz siyah giyindim çünkü resmi olmak istedim. Çok heyecanlıyım. O zaman hadi gidelim. Biliyorum biliyorum.
Oyumuzu kullandık. Vatanımıza, millete hayırlı olsun artık. Şimdi bir markete gireceğiz. Biz bu arada yeni bir kedi sahiplendik. Eve gidince gösteririz. Çok mini mini minnak bir şey. Ona bir mama kabı alacağız. Bir de bir meze falan bakarız. Çünkü akşama çok güzel bir sofra kurmak istiyoruz.
Çıkışta alalım ya.
Olur, tamam.
Taşınıyorum.
Karpuz indirime girmiş bu arada, dokuz doksana düşmüş. Bir tane karpuz alacağız. Şundan alacağız bir tane. Carrefour'dan çıktık şimdi. Bir de şoka uğrayacağız. Mezeleri falan bakacağız orada. Ne yiyelim bugün? Ne hazırlayalım?
Bakacağız yani.
Bakacağız. Biz şimdi eve geldik. Hemen şöyle bir saçımı topluyorum. Şöyle bir tane ekmek aldık. Bir tane şöyle ananas aldım. Bir tane kedi küreği, bir tane de kaka torbası aldık. Mama kabını almak istemedik çünkü orada plastik vardı. İdris de plastik beğenmedi. Ahşap istiyordu Mario'nunkisi gibi. O yüzden internetten sipariş vereceğiz. Şimdilik Mario'nunkisinden idare ediyor. Bir tane de karpuz aldık. Göstermiştim zaten orada. Şöyle kola aldık. Normalde kola içmeyi bırakmıştık ama bugün güzel bir gün. O yüzden yemeğin yanında kola içmek istiyorum. Bir tane de şöyle Mis'in meyveli yoğurdunu aldım. Meyveli yoğurtlara bayılıyorum bu arada. Şöyle iki tane frigol aldık ama erimiş. O yüzden hemen buzluğa atıyorum bunları. Bir tane mısır aldım. Akşam yemek için yaparız bugün. Bir tane kazandibi aldık. Bir tane salam aldık. Bir tane de Rus salatası aldık. Şöyle bir tane çekirdek aldık. Gece uzun malum bugün. Bazlama aldık. Bugün kahvaltıda bazlama yiyeceğiz. Bir tane şakşuka aldık. Bir tane patlıcan ezme aldık. Üç tane de kapi aldık. Biz kapinin şöyle portakal parçacıklı meyve suyunu gerçekten çok seviyoruz. İndirimdeydi. İndirimdeyken de üç tane aldık. Bu kadar almışız. Şimdi bunları hemen dolaba yerleştireceğim. Hızlı hızlı yerleştireceğim çünkü zaten dolap dağınık. Mutfak düzenleme videosunda da zaten birlikte düzenleriz. O yüzden başlayalım.
<laughs> Bakın bu da bizim cücemiz. Daha isim koyamadık. O kadar minik ki kameradan çok büyük gözüküyor aslında ama aynı Mario. Durun şöyle <laughs> göstereyim. Aynı Mario. Bir de Mario'nun tasmasından aldık bugün. Aynı böyle ikiz gibi oldular. Değil mi? Cüce. <laughs> Şimdi hemen bir üstüm başımı değişmek istiyorum. Çünkü artık pijamalarımı giymek istiyorum. Rahatlamak istiyorum. Ondan sonra birlikte bir kahvaltı hazırlarız. Kahvaltı yeriz. Sonra da bir akşam yemeğine başlarız zaten. Şimdi bir kavurma dilimleyeceğim. Onları pişireceğim. İdris kavurmalı yumurta istedi. Ben de biraz tostun içerisine koyarım. Kahvaltımız da hazır. İdris hemen başladı tabii. Şu tostu muhakkak deneyin ya. O kadar güzel oluyor ki bu bazlamada tost. Tabii bol malzemeyle yapın siz. Ee, biz bir ara diyetteyiz diye. <laughs> Çok da bozmamak adına, sağlıklı da beslenmek adına çok fazla şey koymadım. Ee, peynir koydum, salam koydum. Bir de kavurma koydum kendi tostuma birazcık. Öyle siz bol malzemeyle yapabilirsiniz bunu. Daha güzel oluyor. Ketçapla, mayonezle, işte kaşarla falan. Mükemmel tost. Kahvaltımızı ettik. Şimdi ben bir salata yapmaya geçtim. Saat dört buçuğa geliyor. Saat beşe de yemekleri yetiştirmeye çalışıyorum. Çünkü saat beşte oy kullanımı bitiyor ve sayıma başlanıyor. Ona yetişmek istiyorum. O kadar çok mayıştım ki böyle uyumak istiyorum ama kendimi çok zor tutuyorum. Heyecandan çünkü gece çok uyuyamadım. Neyse bu seçim falan bitsin. Ondan sonra hemen uyuyacağım. Bugün yemekte köri soslu tavuk var. Salata yapacağım. Dün de ıspanak yapmıştım. Yenmedi o. Onu, onu ortaya koyarım. Meze almıştık. Onları koyacağım. Bir de pilav yaparım. Bence gayet yeterli.
Tavuklar pişti. Pirinçleri de koydum. Şu an pirinçler pişiyor. Pirinçler de piştikten sonra tavuğun sosunu hazırlayacağım. Mezeler için de şöyle elisyaları kullanacağım. üç tane onlardan getirdim. Yemekler bitti. Şimdi sofrayı kuracağım. Çok güzel bir meyve tabağı hazırladım. Ya bunu var ya kesinlikle görmeniz lazım. Bir saniye. Şöyle göstereyim. Çok beğendim.
Çok heyecanlı.
Katılım gayet yüksek demişti. O sırada gümrüklerde de oy verme işlemi devam ediyordu. Bu rakam artabilir.
Saat şu an bir buçuk ve seçim oyları hala aynı yerde.
M H P'nin üzerinde ayrıca durulmadı. Çünkü beklentiler yüksek bir oy. E, getirip oylarını oraya koyabiliyorlar.
Sanırım itiraz ediliyormuş ve oylar sürekli yeniden sayılıyormuş.
Dolayısıyla aslında M H P'nin olması gereken, normalde sahip olması gereken oy daha az.
Yani iki bin yirmi üçteyiz, geldiğimiz konuma bakın. Hala yaptığımız seçime bakın.
Yüksek oy oranından altında kaldığı görülüyor ki e, malumunuz e, farklı tartışmalar e, birkaç aydır yapılmaktaydı.
Muhtemelen ikinci tura kalacak ve biz de beklediğimizde kalacağız. İnanılmaz derecede de başım ağrıyor. Ağrı kesici aldım ve o da geçirmedi.
Hele ki bu seçim sistemi çerçevesinde e, T İ P'in e, H D P ile ortak bir liste çerçevesinde devam etmemesi olmadığını yargı itibariyle söyleyebilirim.
Bir saat kadar falan uyurum, sonra tekrar uyanırım diye düşünüyorum. Bir bakınırım seçimlere yine. Zaten gönlüm el vermez bu şekilde de uyumak ama başım ağrıdığı için bir saat dinlenmem gerekiyor.
E, bununla birlikte tabii İbrahim Bey'e şu bağlamda kesinlikle e, temel sorunumuz da bu konuda bizim bir şu an itibariyle önde.
Yani artık o parti, bu parti, şu parti diye inanın geçtim. Yani yeryüzündeki bütün canlılarımız için en, en, en hayırlısı ve en iyisi olsun diliyorum.
Hatta önce kırk dokuz nokta birde kırk beş değil mi? Sonrasında aldığımız üzere sürekli veri akışının e, durması ajansının temel işlevi sürekli ve sürekli bize e, herhangi bir sebeple bunu sürekli için e, iktidarın ya da hem yurt içinde bir terör söylemleri e, toplumun bir kesiminin başkanlık sistemini desteklemeyen bir kesim olduğu sonucu sistemi döneminde e, büyük bir tahribat başkanlık sistemine karşıyım diyen toplumun oy tercihi baktığımızda bir de tabii daha çok şaşırtan bir nokta.
Daha da fazla kamerayı tutmama gerek yok diye düşünüyorum. Zaten ben bunu yayınladığımda sonuçları hepimiz öğrenmiş olacağız. O yüzden dinlenirken ben de kamerayı burada kapatmak istiyorum. Kim olursak olalım, hangi partiden olursak olalım, hepimiz aynı ülkede yaşıyoruz ve eminim ki hepimizin istediği de aynı şey. O yüzden bir oy yüzünden birbirinizi, sevdiklerinizi kırmayın. Sadece hepimiz için en hayırlısını dileyin. Çünkü artık gerçekten hepimiz için en doğru olanı bu. Uyandığımızda her şey çok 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 güzel olsun. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
E, oylarında bir miktar koruma e, boyutunda olduğunu görüyoruz. Ama şunu da oy kaybı söz konusu.
Başka bir vlogda görüşmek üzere.
C H P'de bir